Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün Galatasaray'ımızın gündemine bomba gibi düşen yıldız sağ kanattan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray kış transfer dönemi için erkenden kolları sıvadı. Avrupa basınından İngiliz gazetesinin derlediği habere göre Avrupa'da ses getiren Sarı Kırmızılılar ara dönemde de Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için girişimlere başladı. İngiliz ekibi Liverpool'da forma giyen kanat oyuncusu ile ilk görüşmelerin başladığı iddia edilirken Mısırlı Yıldız otuz üç yaşına gelmesine rağmen halen daha da iyi performans gösteriyor ve bu transfere de sıcak baktığı iddia ediliyor. Salah'ın İngiliz ekibiyle iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı sürüyor. Kariyerinde Basel, Fiorentina, Roma, Chelsea ve Liverpool gibi ekiplerde forma giyen Mohamed Salah farklı kulüplerle toplam on iki kupa kazanmayı başardı. İngiltere'de de dört kez gol kralı olan oyuncu aynı zamanda adada üç defa da yılın futbolcusu seçildi. Muhammed Salah'ın kariyerinin genel toplam ödenen bonservis bedeline bakıldığı zaman da bu farklı kulüpler toplamda Muhammed Salah'a kariyeri boyunca seksen bir milyon avro ödeme yaptı. En son tabii ki güncel kulübü olan Liverpool bir Temmuz iki bin on yedi tarihinde Roma'dan kırk iki milyon avro karşılığında o dönemin büyük rakamı olan bu parayla Salah'ı Roma'dan alarak kadrosuna katmayı başardı ve şu anda arkadaşlar oyuncunun değeri elli milyon euro, en yüksek piyasa değeri ise yirmi sekiz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde gördüğü yüz elli milyon avroluk değer. Oyuncunun videonun başında söylediğim gibi otuz Haziran iki bin yirmi yediye kadar kontratı Liverpool'la bulunuyor. Bakalım devre arası transfer döneminde Galatasaray'ımız Salah için nasıl bir girişim gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere yıldız oyuncu olan Muhammed Salah'tan bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.